Arkadaşlar merhaba. İkinci videomuzda ayırma ve saflaştırma tekniklerini göreceğiz. Şimdi birkaç basamakta ayırma yöntemlerini göreceğiz. İlk önce mıknatıslı ayırma yönteminde belirli metallerim var. Demir, kobalt, nikel gibi. Bu metallerim içerisinde bulunduğu karışımda bunlardan biri varsa ben mıknatıslı ayırma yöntemini kullanırım. Yalnız şuraya dikkat edin. Mesela diyelim ki içeride demir var karışımımın. Nikel var, işte atıyorum tuzlu su var. İçerisinde aynı anda bunlardan 3 tane elementlerden herhangi biri varsa aynı anda ben bunda mıknatıslı ayırma yöntemini kullanamam. Burada nikel değil de atıyorum başka bir metalim magnezyumu aldım. Demir, magnezyum, tuzlu su olursa ilk kullanacağım yöntem mıknatıslı ayırma yönteminden demiri bunların içerisinden ayırmaktır. Dediğim gibi mıknatıs sadece bu 3 tane metalimin üzerinde etkisi var. Bu üçü aynı anda bulunmayacak ki ben bu yöntemi kullanabileyim. Şimdi şu kısımlara dikkat edin. Tanecik boyutundan yararlanarak ayırma yöntemi. Sorularda size sorar. Kaynama noktasından yararlanarak ayırma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Ya da tanecik boyutu farkından yararlanarak ayrılma yöntemlerini. Şimdi süzme kısmı için şurada yazıyormuş gerçi. Katı sıvı veya katı gaz halinde heterojenin altını çiziyorum. Burası önemli. Mesela katı sıvıya. Evde pilav yapıyorsunuz. Pirinci ıslattıktan sonra pirinci sudan ayırmak için süzgeç kullanıyorsunuz. Buna ben süzme yöntemi diyorum. <clears throat> Heterojen olması kısmı çok önemlidir. Ben homojen bir katı sıvıyı süzme yöntemiyle birbirinden ayırt edemem. Şimdi süzme yöntemiyle bileşenlerine ayrılabilir demiş. Homojen olduğu için eliyorum. 2'deyim. 3 ile 4'e bakıyorum. Heterojenmiş. Sıvı gaz demiş. Sıvı gazı heterojen olmasına rağmen süzme yöntemiyle ayırt edemiyorduk diyorduk. Katı olması lazımdı. Katı sıvıyı aldık. Katı gaz da olabilir. Mesela katı gaz süzme yöntemi düşünüyoruz. Klimalardaki oradaki toz taneciklerini havadan ayırma yöntemi olarak aklınızda tutabilirsiniz. 3 ile 4'ü aldık. Hemen diyaliz yöntemi dediği zaman aklınıza kolloid maddeler gelsin. Kolloidal maddelerde ben diyorum ki bu böbrek işlevlerimizden kandaki temizleme işlemini yapıyordu. Oradaki fazla atıkları yarı geçirgen zardan atarak faydalı olanlar bende kalıyordu. Olmayanları idrar şekliyle dışarıya atıyorduk. Bazı insanların böbreklerini bu işlevi gerçekleştiremediği için diyaliz makinesi adı verilen makine ile kanda temizleme işlemi gerçekleşiyor.
Kolloidal maddelere özellikle kan ve sütü örnek vermiştik. Kan kolloidal bir maddeydi. O yüzden kolloidal maddelere de diyaliz yöntemini kullanıyorum. Ben buna ne diyordum? Kolloidal madde katı sıvı karışımdı. Yani bu neydi? Santrifüj tüpünde kanı hızlı bir şekilde döndürdüğüm zaman dibinde katısı kalması durumuydu kolloidal madde. Aynı şekilde bu kısımda tanecik boyutu farkından yararlanma durumu oluyor. Yarı geçirgen zardan ihtiyacım olanlar bende kalıyor. İhtiyacım olmayanları idrar şeklinde yani üre şeklinde dışarıya atıyorduk. Boşlukları doldurma adına şuralardaki kısımları açıyorum. Doldurursunuz. Geçiyorum. Şimdi diyaliz yöntemi ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Diyaliz kolloidal karışımlara uygulanır demiş. Doğrudur dedim. Katı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılan bir yöntemdir demiş. Az önce ben de aynı şeyi söylemiştim. Katı sıvı kolloidal bir madde olduğu için doğru dedim. Tanecik boyutu farkından yararlanırım. Yarı geçirgen zardan küçük partiküllerin büyük partiküllerden ayrılması durumu. Diyaliz makinesi yapay böbrek görevi görür. Böbreği çalışmayan insanların kullandığı bir makinaydı. Tanecik boyutu küçük olan üre kanda kalırken büyük olanlar proteinler olarak dışarı atılır demiş. Proteinler bizde kalıp üre olanlar dışarıya atılıyor idi. Şimdi ayırma yöntemlerinde demiş, yanlış verilene bakıyorum. Çamurlu su, katı, sıvı, heterojen bir karışımdır. Süzgeç kağıdı yardımı ile süzme işlemi gerçekleştirilir demiş. Ben şimdi katı sıvı heterojen olduğu için süzme yöntemini kullanabilirim dedim. Fabrika bacasından çıkan duman. Burası ne oluyor? Katı, gaz bir karışım. Filtre ile süzme yöntemi. Bunu aynı klimada verdiğim örnekteki gibi düşünebilirsiniz. Bunu o yüzden doğrudur dedim. Kan demiş. Kan kolloidal bir maddeydi. Diyaliz kullanıyorduk. Doğru dedik. Kum çakıl. Şimdi kum da çakıl da katı katı bir karışım olduğu için burada süzme yöntemini kullanmıyorum. Birazdan göreceğiz. Burada tanecik boyutu farkından yararlanan eleme yöntemini kullanacağız. O yüzden buradaki deniz diye yanlıştır dedim. Evet, eleme ve ayıklama yöntemi. Eleme yöntemi için katı katı maddelerin birbirinden ayrılması işlemi diyorum. Bu kısma dikkat edin. Elemeyi de verir, süzme yönteminden de. Mesela şuraya atıyorum. Katı sıvı verecek size.
Katı sıvıyı aldım. Bir de size katı katı maddeyi verdi. Katı katı maddeye kesinlikle süzme işlemi kullanmıyorsunuz. Mesela şey diyorsunuz, kum tanecikleri küçük, işte çakıl taşı büyük, eleme yöntemi, süzme yöntemi. Süzme yapabilmem için elimde bir sıvı kütlesinin ve katı kütlesinin ya da gaz kütlesinin olması lazım. Katı katıya uyguladığım işlem elemeye aittir. Süzme ile karıştırmayın. Eleme yöntemi ile ilgili konuşalım. Karışım katı sıvı olmalıdır demiş. Yanlış dedim. Özellikle belirtiyorum. Elemede katı katı olmalıdır. Tanecik boyutu farkı ile ayrımı yapılacak şekilde olmalıdır. Yani atıyorum az önce çakıl taşı demiştik. Onun büyüklüğünde bir madde daha eklersem eleme yönteminden yararlanmam biraz sıkıntılı olur. Tanecik boyutlarının birbirinden farklı olması gerekiyor ki eleme yönteminde ayırma işlemim kolaylık olsun. Ben buna da doğru dedim. Katılar birbiri içerisinde çözünmemelidir demiş. Birbiri içerisinde çözülmeyecek ki heterojen olacak. Ben ayırma işlemini elemede gerçekleştirebileyim. Şimdi uygun yöntem hangisidir demiş. Ağaçtan toplanan portakallar paketleme tesislerine getirildiğinde olgunluk, sağlamlık ve boyutlarına göre ayrılmak istiyor. Yukarıda verilen bilgiye bakarsam eleme yöntemini yapamıyorum. Çünkü katıda ve boyutlarındaki herhangi bir değişiklikten bahsetmemiş. Benim buradaki fiziksel hallerinden bahsetmiş bana şurada. Fiziksel hallerinden yararlanıp ayırma işlemini gerçekleştirmek istiyorsam ayıklama işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Bu ayırma yöntemleri içerisinde çok kullanmadığım bir yöntemdir. Sadece fiziksel özelliklerden yararlanabilmek için yaptığım işlem, yani analiz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi erime noktası farkı ile ayırma. Şu kısım önemli. İki tane türüm olacak. Basit damıtma, ayrımsal damıtma. Şimdi basit damıtmada katı sıvı homojen kısmının altını çizelim. Katı sıvı homojen olması gerekiyor. Heterojen değil kesinlikle buradaki mantık. Şimdi yan tarafta verdiğim şekle bakarsam buradaki balon jojenin içerisinde atıyorum tuzlu su olsun. Katı sıvı homojen karışımı. Ben şuradaki ısıtıcıyı açtığım zaman buradaki su tanecikleri tuza göre daha çabuk kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladığı için buharlaşacak. Buhar taneciklerim şuradaki termometrede işte 100 santigrat derecede bütün suyun kaynadığını belirtecek bana. Buhar taneciklerim şuradaki kısımda birikince burada soğutucu akışkanlar denilen madde var. Soğutma işlemi ile buradaki buharın soğutulup tekrar sıvı hale dönüşünü sağlamasıdır. Yani şu kısımda tuzum kalacak, burada da su birikintim olacak. Tekrar söylüyorum, katı sıvı homojen olduğunu bilin, uzun uzun çalışmanıza gerek yok buralarda.
Şimdi boşlukları doldurma adınıza yapıyorum, açıyorum şu kısımları. Ayrımsal damıtması ise yine homojen bir karışım olacak. Yalnız basit damıtmada katı sıvıydı. Burada sıvı sıvı homojen karışımların ayrılmasına bakacağız. <clears throat> Sıvı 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 homojen, mesela alkolle suyu aldık. Alkolle suyu aldığımız zaman alkol suya göre daha çabuk buharlaşan bir maddedir. Suya göre daha çabuk buharlaştığı için ben burada ısıtıcıyı açtığım zaman buradaki alkol tanecikleri sıvı taneciklerinden önce birikecek. Şuradaki birikinti de tekrar soğutucu akışkanlar sayesinde şurada sızıntı olarak birikecek. Ayrımsal damıtma basit damıtma gibi net bir ayrım gerçekleştirmeyecek. Bunu çünkü atıyorum buradaki alkole karışabilen su molekülleri olabilir. Birkaç tur döndürerek net bir ayrım yapılabilir. İlk ayrımda bunu gerçekleştiremiyorum. Tekrar buradaki boşluklarımızı doldurdunuz. Bir örnekle konuya bakalım ne kadar anladık. Standart şartlarda hazırlanan doymamış tuzlu su ve alkollü su. Tuzlu su için basit damıtma yaparım. Alkollü su için de ayrımsal damıtma yaptım. Çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki etkileşim türleri aynıdır demiş. Şimdi bu kısımda tanecikler arası etkileşime bakalım. Şimdi suyu aldığımız zaman arasında hidrojen bağı vardı. Aynı zamanda dipollük de var demiştik. Tuzu iyonlarımı ayırdığımda atıyorum NaCl'yi alayım. Na artı Cl diye ayırdık. Bunların arasındaki etkileşim türü, buraya iyonlarını ayırdığım için iyon dipol özelliği var demiştik şu ikisi arasındaki etkileşime. Alkollü suyu alalım. Alkolü mesela CH3OH aldım. OH gördüğüm alkol, OH gördüğüm aynı zamanda hidrojen bağı demekti. Suyun içerisinde de hidrojen bağı vardı. Bunun arasındaki etkileşim türüne ben direkt hidrojen bağı diyorum. Bunda hidrojen bağı, bunda iyon dipol etkileşimi görülmekteydi. Çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki etkileşim türü o zaman birbirinden farklı olmuş oldu. Kaynama süresince sıcaklıkları değişmez. Şimdi bu kısma baktığımız zaman mesela ayrımsal damıtma için demiştik ki düzenli olarak bir döngü halinde değiştirilmeli çünkü su tanecikleriyle alkol tanecikleri birbirine karışabilir. Kaynama süresince sıcaklığının değişmesi gerekiyor ki oradaki kaynama noktası farkından yararlanarak birbirinden ayırt etme işlemi gerçekleştireyim. Mesela burada atıyorum tamamen kaynama noktası 105 olsun. Alkol suya göre daha çabuk buharlaşacağı için Ben bunu attım. En yüksek kaynama noktası 100 santigrat derece olarak alabilirim. Çünkü alkol sudan düşüktür. Tuzlu su sudan yüksektir diye alabiliriz. O yüzden buna yanlış dedim. Damıtma sistemi kullanılarak bileşenlerine ayrılır dedik. Basit damıtma ve ayrımsal damıtmayı kullanarak bileşenlerine ayırabilirim. Yoğunluk farkı ile ayırma yöntemi. Şimdi ayırma hunisinde şuraya yazalım. Sıvı, sıvı, şu heterojen kısmı önemli. Sıvı sıvı homojen ayrımsal damıtma, sıvı sıvı heterojen ise ayırma hunisi olarak gerçekleştireceğim bir ayırma tekniğidir. Bu kısımlara dikkat edin. Sadece hal değişikliğini bilirseniz şuradaki uzun uzun anlatılan şeyleri ezberlemenize gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi soruya bir bakalım. Bazı karışımlar ve karışımları bileşenlerine ayırabilecek yöntemler verilmiş. Hangilerindeki eşleştirmeyi doğru yapabileceğimize bakalım. Alkolle suyu aldık. Alkolle suyun eşleştirilmesinde kimi alıyorum? 3. 3'e ne dedik? A dedik. Şekerli su. Bu sıvı sıvı homojen. Bu katı sıvı homojen. Naftalin su katı sıvı heterojen. Demir kükürt demiş. Yağ su demiş. Sıvı sıvı heterojen dedik. Şimdi 3 ayrımsal damıtma dedik. Şekerli suya katı sıvı homojen dedik. Katı su homojen basit damıtma yöntemi kullanıyorduk. Buna B dedik. Mıknatısla ayırma yöntemini demir kükürt, demir, kobalt, nikel olanlar içerisinde aynı türden farklı yapıda metaller varsa mıknatıs yöntemini kullanıyordum. O zaman ben 1'e de Denizli dedim. Ayırma hunisi demiş. Ayırma hunisini sıvı sıvı heterojen yapılar için kullanıyordum. Ayırma hunisine Edirne dedik. Süzme yöntemi naftalinli su. Süzgeçten sıvıyı geçirip naftalini süzgeç kağıdında bırakabilirim. Buna da son olarak Ceyhan dedik. Hemen yüzdürme flotasyon yöntemi dediği kısma bakalım. Bakın şimdi bir sıvı içerisinde askıda kalan katı taneciklerin sıvı üzerinde yükseltilerek uzaklaştırılma işlemi. Bunda şunu kullanabilirsiniz. Mesela talaşı aldım. Yoğunluk farkından yararlanacağım. Talaşla atıyorum kum taneciklerini aldım. Ben bunun içerisine sıvı yani bir miktar su eklersem talaşın yoğunluğu az olduğu için sıvı kütlesinin üstünde kalacak. Kum tanecikleri de su kütlesinin altında kalacak. Altında kaldığı için ben sıvının üstünde kalan kısmı süzgeç yardımı ile yüzdürerek oradan ayıklayabilirim. Bu yüzdürme işlemini şöyle düşünebilirsiniz. Mesela havuzlarda bahar dönemlerinde yaprak tanecikleri düşüyor. Oradaki yüzdürme yöntemi gibi. Ama burada önemli olan kısım Katı katı taneciklerden çözünme yöntemi olarak sıvı ekleyip yoğunluk farkının düşük olan kısım sıvının üstünde kaldığı zaman ben oradan yüzdürme yöntemini kullanarak onu diğer maddemden ayırt edebilmek. Bu kısmı madencilik olayında da çok kullanılır. Madencilik sektöründe de sülfürlü cevherini ayırması işleminde kullanılır. Şu kısmı bilin. Mesela ben buraya yüzdürme diyorum ama bir diğer ismin flotasyon olduğunu bilin. Bazen size yüzdürme demez de şıklarda. Flotasyon der, siz onun yüzdürme olduğunu bilmeniz gerekecek. Şimdi geri dönüşüm fabrikalarında kullanılmış kağıtlardaki yazıları ayırmak için kağıtlar farklı sıvıların içine atılır. Bu sıvı yazıyı çözer ve kağıt yeniden kullanıma hazır hale gelirmiş. Kağıdı yazıdan ayırmak için uygulanan ayırma yöntemini bize soruyor. A şıkkında kristallendirme demiş. Kristallendirme sıcaklık farkıyla yapılan bir işlem, ileride anlatacağım. Yüzdürme işlemi, mesela buradaki kağıdı sıvının içerisine attığımda, yani suyun içerisine attığım zaman oradaki kağıdın üzerindeki mürekkebin sıvının yüzeyinde kalması durumuyla, yani bunu madencilikte de kullanıldığı gibi düşünün. Sıvının yüzeyinde kalması durumunda yüzdürme yöntemiyle ben oradaki mürekkebi kağıttan ayırt edebilirim. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Yoğunlukları farklı sıvı sıvı heterojen ayırma hunisiyle ayrılır demiş. Ben buna doğrudur dedim. Kaynama noktası farkından diyor sıvı sıvı karışımlar ayrımsal damıtma. Ben buna da doğru dedim. Suda çözünmeyen katının suyla oluşturduğu karışım süzme ile ayrılabilir demiş. Şimdi burada tam olarak istenen şey aslında katı sıvı maddeleri birbiri de suda çözünmeyen dediği için yani buradaki katısı sıvısında çözünmeyen heterojen karışım demek istiyor. Katı sıvı heterojen karışımları süzme yöntemi ile birbirinden ayırt edebiliyorduk. Şimdi çözünürlük farkından yararlanarak ayırma yöntemi. Özütleme kısmına bakalım. Özütleme kısmı dediğim ham maddesindeki madde miktarını bulabilmek. Mesela zeytinyağından, özür dilerim, zeytinden zeytinyağı eldesi, şeker pancarından şeker elde edilmesi gibi durumlara özütleme işlemi diyorum ben. Buraya geçelim. Şu kısımlarınızdaki boşlukları doldurun.
Şu kısmı da geçtik. Sorumuza bakalım. Özütleme yöntemi kullanılır demiş. Gül yaprağından gül suyu eldesi, zeytinden zeytinyağı eldesi, deniz suyundan tuz eldesi. Şimdi şu kısımlara dikkat edelim. Gül yaprağından gül suyu elde etmesi iç yapısındaki bir maddenin özütünü yani özünü dışarıya çıkarmak olabilir. Zeytinden zeytinyağı eldesi olabilir. Deniz tuzlu sudur. Deniz suyundan tuz elde etmesi ayırma yöntemi olarak katı sıvı homojen yani basit damıtma işlemine girer. Özütü olarak suyun içerisinden bir maddeden farklı bir ürün çıkarırsam özütleme yapmış olurum. Bu iki tane farklı maddeyi birbirine karıştırıp birbirinden ayrılması durumu olduğu için 3'ü almıyorum. Kristallendirme yöntemi dediği, kristallendirme kısmında dediğim gibi yüksek bir sıcaklık miktarını birden düşürürsem, atıyorum şekerli suyu aldım. Şekerli suyu aldığım zaman içerisinde çözdüğüm şeker miktarı 50 santigrat derecede çözülsün. Bir kaşık şeker miktarı. Ben o 50 santigrat dereceyi 0 santigrat dereceye düşürürsem çözünürlüğü azalacağı için artık oradaki şeker miktarının tamamı, yani o bir kaşık şekerin tamamı çözülmeyecek. Bir kısmı altında kristallendirilmiş şekilde kalmış durumunda olacak. Bize de bahsettiği durum zaten kristallendirmede budur. Ayrımsal kristallendirmeye geldiğimizde bu kısmın kristallendirilmeden farkı. Mesela orada ben katı sıvı maddelerde kristallendirme yapabiliyordum. Burada katı katı, şöyle alalım. Katı katı maddelerde de kristallendirme yöntemi kullanabiliyorum. Dediğim gibi kristallendirme yöntemi sıcaklık farkından değişiklik yaparak çözünürlüğü değiştirmek. Çünkü sıcaklık çözünürlüğü etkileyen bir faktör. Çözünürlüğün etkilenmesiyle de ortaya çıkan ayırma yöntemi olarak aklınızda kalabilir. Şu kısımdaki boşluğumuzu da doldurduktan sonra geçelim. Örneklere geldik. Şimdi aşağıda bazı işlemler ve bu işlemlerin yanındaki yöntemler belirtilmiş. Hangisi yanlıştır? Tuz şeker karışımının eldesi. Tuzla şeker katı katı bir karışım, ayrımsal kristallendirme demiş. Katı katı karışımların sıcaklık farkından yararlanarak ayrımsal kristallendirme yapabilirim. Hoş kokulu bitkilerden parfüm eldesi özütleme işlemine giriş yapabilir. Şeker pancarından şeker eldesi kristallendirme değil de nedir? Özütleme işlemidir. Yanlıştır dedik. Aşağıdaki işlemlerin hangisinde yoğunluk farkından yararlanılır demiş. Bitkilerden esans özütleme işlemi yoğunluk farkı olarak değil. Maden cevheri zenginleştirilmesi. Burada hatırlıyorsanız yüzdürme işlemini kullanıyorduk. Burada yoğunluk farkını kullanıyoruz. O zaman ben buraya Bursa dedim.
Fiziksel bir ayırma yöntemi değildir demiş. Fiziksel bir ayırma yöntemi olmayan elektrolizdir, kimyasal bir tepkimedir. Diğer bütün ayırma yöntemleri fizikseldir. Aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangisi kaynama noktası farkından yararlanılır? Hangisinden? Ayrımsal damıtmada mesela alkollü suyu homojen karışımımı aklımda tutuyordum. Kaynama noktası düşük olan daha çabuk buharlaştığı için diğerinden ayırt ediyorduk. Homojen karışımlara uygulanmaz demiş. Heterojen olana bakıyorum yani. Damıtma işlemi homojen karışımlardı. Bunu eledim. Süzme işlemi heterojen karışımdı. Aldım. Şimdi flotasyon için konuşmamı istiyor. Flotasyon yöntemi de daha önce söylemiştim size, yüzdürme şeklinde vermez de flotasyon şeklinde verir. Yani yüzdürme yönteminden bahsediyordu. Bunlar da birbiri içerisinde çözünmeyen maddelerimdi. Bunlar da heterojen olmuş oluyor. Tanecik boyutu farkından yararlanılmaz demiş. Diyalizde yarı geçirgen zar olduğu için tanecik boyutu farkından yararlanıyordum. Süzme işleminde aynı şekilde tanecik boyutu farkından yararlanıp sıvı ya da işte gaz kütlesini katıdan ayırt ediyorduk. Özütleme işleminde tanecik boyutu farkından yararlanmıyordum. Çözünürlüğe bakarak işlem gerçekleştiriyordum. O zaman yalnız 3 dedik. Hangilerindeki yöntem yanlış verilmiştir sorusuna bakıyoruz. Alkollü su, sıvı sıvı homojen karışım, basit damıtma demiş. Basit damıtma değil, ben bunu ayrımsal damıtma olarak söylemiştim size daha önce. Şimdi gençler bu konuyu burada bırakıyoruz. Bundan sonraki hemen konu değerlendirme testlerini çözün. Konu oldukça basit, gayet de zevkli. Çözdükten sonra tekrar söylüyorum, Elif hocanız yardımıyla bana ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin, kendinize iyi bakın.